Lan Barış. Abi! Bir tane daha vurdu.
Kardeşin gerçekten öldü mü?
Artık her şey için çok geç.
Evet baba.
Yüzleş, zaten sayılı günlerim kalmış üç beş.
O zaman iyi.
Keşke demek isterdim. Keşkem yok hiç, burası dünya. Dediler gibi her şey kolay.
Ailemiz için en hayırlısı buydu.
Öyle içtin öyle bir gün bugün ben de içtim.
En çok da senin için.
Bugün toprak kokmadı koktu bitkiler için.
Siz bir elmanın iki yarısı gibiydiniz.
Umarım gittiğin yerde sevinçlisindir.
Ama o senin gibi değildi.
Umarım değilsindir. Umarım cennettesindir peder. Ne fark eder?
Çürüktü.
Soyadımız ateşlerle oynaşmayı pek sever. Bilirim durmaz inceden.
Ailenin şerefini beş paralık etti.
Kimse eder bedel bu çocuk yanarak her sefer. Senin aksine ben vermediğim hiçbir şeyi istemem. Belki yürümem gereken yolda süründüğümden, belki de düşüncesizlik ettiler üzüldüğümden bilemem.
Bu ailede Barış diye biri hiç olmamış gibi davranacağız.
Hayat yollar verir. Doğru yolu seçmek herkesin kendi elinde.
Her şeyi unutacağız.
Sonu böyle yanlışlarını tercih edince. İyi uykular, iyi uykular peder. Umarım, umarım tüm pişmanlıklar biter. Umarım tüm